Alo.
Sabahın 7'sinde ne var ya?
Kiraya 15 gün kaldı, onu hatırlatayım dedim.
Tamam, ödeyeceğim.
Ödeyeceğim tabii lan köpek. Çık lan evimden. Valla komşular sizden şikayetçi.
Ne oldu ya, neden?
Girerken kapıyı kullanıyor musunuz? Ne daire yapılır buraya be? Çok güzel arsa. Yanlara 25 yapmışlar.
Abi ben 30 veriyorum zaten.
He doğru. O zaman ben onu da 30 yapayım. O daire de benim. Çok daire olunca kafa karışıyor. Kapat. Ben buna 20 bine kiraya verdim lan. Sen kaç kilosun?
80.
Olmaz. 60 yukarısı ben o evde tutmuyorum.
Niye abi?
Parkeler eskiyor basınçtan. Çık lan evimden. Çıkmıyor mu lan? Sen görürsün. Çocuklar taşlayın. Allah! Çok güzel daire. Seni istiyorum. Çok güzel. Bu daireyi almam lazım. Şimdi bende 8 daire var. Hanım da 4 daire. Küçük oğlan da 1,5 daire. Güzel. Lan eve bir karı kız girip çıkıyormuş.
Abi karım benim o.
Karı mı? Evli misin lan sen?
Abi bekar ev vermiyorsun diye evlendim ya ben.
Şimdi de evliye vermiyorum. Evli ev yok.
Tamam ben boşanayım o zaman.
Boşan ama dula da ev vermiyorum. Bu daireyi de alacağım. Çıkın lan evimden. Çok yakın bir tanıdım gelecek.
Kim gelecek abi?
Almanya'dan benim kuzenimin dayısının oğlu var. Yeğeni fabrikada çalışıyor. Fabrikada bir arkadaşı var. Hans, onun kocasının teyzesi gelecek. Ya kötü bir haberim var sana. Ev kentsel dönüşüme giriyor.
Geçen sene yapıldı ev.
Kapat. Yine çıkaramadık. Ne kadar maaş alıyorsun sen?
17 bin lira.
Günlük 17. İyiymiş lan.
Yok abi, aylık 17 bin.
Sen kirayı nasıl ödüyorsun oğlum?
Abi bir şekilde ödüyoruz ya.
Lan sana helal olsun lan. Sana helal olsun. O zaman ben bunu kirayı 40 yaptım. 30 veren 40'ı da verir.
Durumum kötü diyorum, iyi olsa çıkacağım.
Oğlum benim de durumum kötü. 8 tane dairem var, nasıl geçinecek Allah rızası için ya. Benim durumum yoksa ben senden kira bile almaz zaten. Her yeri alacağım. Her yeri, bütün daireler benim olacak.